Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir komşumuzun ilk sahibi olmuş olduğu Şahin'i çıkarıyoruz. Şu an takviye yapıyoruz. Az sonra size detaylı videosunu çekeceğim. Şöyle ufaktan daha gösterelim. Evet. Kedi in aşağı. Senden benle geleceksin. Evet, çalıştırdık. Hadi bir turlayalım. Bir havaları kontrol edelim lastiklerin. Ondan sonra tekrar açarım. Evet, Tofaş'ımızın içinden herkese tekrardan selamlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle tıngır mıngır devam ediyoruz. Şöyle güzelce gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, e, petrolde size video açamadım. Havaları kontrol ettim. Şimdi çıktım. E, aracımız Şahin doksan dokuz model. İlk sıfır kendisi bayiden çıkartmış. O zamandan beri kendi biniyordu. Takribi bir iki sene olacak galiba ya da oldu. Ee, yeni sıfır araç aldı. Onu kullanıyor. Bu araçta yatıyordu. Ara sıra aküsü bitmesin diye dolanıyordu. İşte aküsünü falan değiştirdi uzun bir süre önce yine. Fakat tekrardan akü problemiyle karşılaştı falan filan. Neyse, tekrardan bugün dedim ki ver de ben bir video çekeyim. Ee, satma gibi bir durumu var şu anda arabayı. Ee, öyle olduğu için ben dedim sen bana ver, ben bir video çekeyim bununla. O da sağ olsun kırmadı beni. Al dedi, ne yapıyorsan yap. Sağ olsun. Evet, herkese selamlar tekrardan. Şimdi aracı e, güzel bir yere getirdim. Sakin olan bir yere. E, sizlere göstereyim. Dediğim gibi doksan dokuz model e, çıkartmış bunu bayiden. O zamandan beri de kendi biniyor. E, araç hidrolik direksiyonlu. Klima yok. E, bu versiyonlarda bir klima çıkmış herhalde birisinde, iki binlerde mi? iki bin birlerde mi? Tam bir bilgim yok benim o konu hakkında. Öyle bir durum olmuş. Bu hidrolik direksiyonlu. Enjeksiyon var. Enjeksiyonlu model. Evet, şimdi şöyle bir Bakalım araca. Ha? Çok da güneş geliyor gözüme. Evet şöyle. Buyurun efendim. Arkadaşlar araçta değişen boya yok. Evet, klasik. Yani mesela şunlar falan orijinal. Arkadaşlar araç bakımsız biraz. Yani bakımsız derken e, kaç yaşında araç? yirmi beş yirmi altı yaşında araba. E, birkaç senedir de e, yattığı için evin önünde biraz yıpranmaları mevcut. Ama geri kalanında arkadaşlar içi falan tertemiz. Yani şöyle şöyle göstereyim. Örümceğimiz de var. Evet. Şöyle ön taraf, hatta ön tarafı da gösterelim şöyle. Yani şunlar falan, bu arka koltuklar çok fazla kullanılmadı. Şu kılıfı çıkartsak içindeki orijinal döşemesi zaten sıfır gibi çıkar bunun. Orijinal ha. Yanlış olmasın. Kilometremiz yetmiş bin üç yüz kırk dokuz. Bu kilometre orijinal olabilir. Devirmemiştir muhtemelen. Çünkü sadece işe gidip gelmek için kullandı ablamız bunu. Bakın şöyle torpidosu. Temizlemedim aracı. Biraz alıcısı var gibi. O yüzden kusura bakmayın. Bayağı tozlu çünkü. Teybimiz bunlar falan. Ya bayağı bildiğiniz arkadaşlar, yani fabrikadan çıkıp da biraz kullanmış bir insanın en fazla maksimum yıpratabileceği ee, şeye sahip. Yıpranmışlığa sahip yani, öyle söyleyeyim. Yani şu falan orijinal değişmedi yani. Aynası da aynı şekilde. Mesela bu mühür, sevki hazır oto, Tofaş. Şurası kırılmıştı. Ne olur o kadar. Şöyle buradan bir yerden su almış. Yani dediğim gibi hani bir kişinin maksimum yıpratabileceği şekilde yıpranmış bir araba ya bu. Yani öyle çok afaki bir yıkık bir araba değil. Bildiğiniz tertemiz ya, sıfırdan farkı kullanılmış olması yani, başka bir şey yok. Şöyle burası biraz doluymuş. Şöyle yapalım. Bakalım ne çıkacak. Şöyle gösterebilirim.
Bu tarihten beri araç aynı sahibinde kullanılmaya devam ediyor. Arkadaşlar şurayı da açmayı öğrenemedim bir. Heh. Yani şu falan tık tık ya. Hani yanlış olmasın arkadaşlar. Şunlar falan. Yani tertemiz araç. Dediğim gibi bayağı bir detay istiyor. Detaylı temizlik istiyor. Şöyle. Ama o kadar olur. Mesela camları şöyle tez cam. Diğer tarafta mı kaldı? Diğer tarafta kalmış. Şöyle tez cam. Ben şu arkaya bakalım. Şuraya bakmadık. Mesela bak. Buyur abi. İyi, şura yağlanmış mı? Bir şey olmuş ya da nemlenmiş. Şurası kalkmış. Buraya bir şeyler gelmiş daha öncesinde. Ama çatlak yok. Temiz. Dediğim gibi ablamız bu arabayı satacak. Ben de satmadan önce dedim abla ver. Bir tur bineyim hem. Bir tur da çekelim. Hem anı kalır. Hem de millet görsün. Şurayı da bir açıp kapatalım. Burası nasıl oluyormuş? Bu olmadı. Şöyle oluyor ama. Tık tık. Burası. L P G yok. Bu araçta, onu söylemeyi unuttum. Orijinal. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar araç olduğunca temiz. Gerçekten yani sahip olmak istediğim araçlardan <laughs> olabilir. Bayağı temiz yani. Evet, arabada tüp de yok. O da bir avantaj. Benzinli, enjeksiyonlu. Yani marşını duymuşsunuzdur. Direkt tak tak. Öyle tüpte tekleyeyim mi, gitmeyeyim mi? Öyle bir derdi yok. Olamaz da.
Ee, anlatacaklarım bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Araç hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.